Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Opel GrandlandX. Opel Grandland modeli ilk defa 2017 yılında Peugeot'un EMP2 adını verdiği platform üzerinde inşa edilen bir model. Model grubun daha önce üretmiş olduğu Zafira'ların yerine üretilen bir model aslında. Yine Opel'de diğer rakipleri gibi C SUV trendini biraz geç olsa da bu otomobille birlikte yakalamış oldu. Tabi biraz ortalara hitap ettiği için Opel Antara'nın yerini de alacağı söyleniyor. Yani onun müşterilerini de bu otomobilin çekeceği söyleniyor. Test konumuz olan araç 1.6 litrelik dizel motoruyla birlikte geldi. Bu motor yine tıpkı diğer motorlar olduğu gibi Peugeot grubundan alınan bir motor. Bu motor 4 silindirli turbo beslemeli, 120 beygir güç ve 300 Nm tork üretiyor. 6 ileri tork konvertörlü klasik tip bir şanzımanla birlikte geliyor araç. 0-100'ü 12.2 saniye, 1433 kilo ağırlığıyla birlikte. Bu otomobilin üzerindeki motor evet bildiğiniz Peugeot'un Blue HDI motorlarından bir tanesi. Yani Euro 6 normlarına uygun bir dizel motor arkadaşlar. Araç 514 litre bagaj hacmi sunuyor ve Enjoy donanım paketine sahip. Bu otomobilde Enjoy, Excellence ve Ultimate donanım paketleri sunuluyordu bu ilk çıktığı yıllarda 1.6 litrelik dizel motorunda. Yine bu aracın 1.2, 1.6 turbo benzinli, 1.5 ve 1.6 turbo benzinli motorları ülkemizde var. 4x4 ve hibrit versiyonları da var ama bunlar ülkemizde henüz satışa sunulmadı. Bizde şu an sadece 4x2 önden çeker versiyonları satılıyor. En boş donanım paketi ve yaklaşık 250-300 bin lira arasındaki fiyat etiketiyle bakalım bu 3008'in kardeşi ki bunların ikisini kıyaslamıştım. 3008, C5 Aircross ve bu otomobilin bagaj zeminindeki ikinci katman bile birbirine uyuyordu. Grubun en uygun otomobili de bu otomobil. Buna yakından bir bakalım. Bu en boş Grandland'ın yan tarafında şöyle bakalım. Burada çok kollu jantlarımız var. Aslında 5 kollu ama sonradan çok kol haline dönüştürülmüş jantlar var. 215, 65, 17 bu jantlar. Yine ön tarafta görüyorsunuz burada sis lambaları, park sensörleri ve mercekli olmayan halojen far grupları var. Bunlar siyah beyaz karartılmış farların içine gömülmüş. Yine ortada martı kanadı bir Opel panjurumuz var ve kaput kısmını görüyorsunuz. C5 Aircross'larda olduğu gibi şöyle bir iki yuva içerisine alınmış, gölge efektleri uygulanmış bir kaputumuz var. Şöyle ön tamponun altında dodiklerde ve marşpiyellerde plastik kaplamalarımız var. Yan tarafta bu üst taraftaki tavan çıtası orijinal değil. Onu biz dün yaptırdık. Bu araba arkadaşımın arabası. Şöyle arkasına doğru geçtiğimizde keskin bir omuz çizgisi ön tarafta bitiyor. Bu Renault modellerinin daha çok yaptığı bir şeydi ama bu otomobilde de var. Arkaya geçtiğimde de arka tarafta turbo dizel ve Grandland X yazısını görüyorsunuz. Yine arka park sensörlerimiz de var. Şuradan bagajı açalım. 500 litrenin üzerindeki bagajımız böyle arkadaşlar. Oldukça kullanışlı güzel bir bagaj. Şurada 12 volt çıkışı, burada küçük de olsa gözler yer alıyor. Eşik kısmımız sadece birazcık yüksek. İki tane tutamak ve plaka aydınlatmaları bagaj kapağının üzerinde. Buradan kapatalım. Ağır da bir bagaj kapağı var. İçine doğru geçelim.
Oldukça güzel hissiyatları var kapılarının. Kapı yüzeyleri sert. Sadece kolumu dayadığım yerler deri, beyaz dikişli, güzel ve şurası da bir kumaşla bezenmiş. Alt tarafta kapı içi gözleri var ve onun altında da şöyle görüyorsunuz kalın kalın fitiller uygulanmış. İçeri geçtiğimde tabi burada kumaşlar şu kumaştan ama sahibi bir kılıf uygulamış bu arabaya çok yıpranmasın diye ucuz bir kılıf koymuş. Burada kol dayanağımız mevcut değil ve arka koltukların herhangi bir ayarı yok arkadaşlar. İçine biniyorum. Burada ortada havalandırma menfezleri var ve çok küçük bir şaft tüneli var. Arkadan ön tarafa bakış açısı benim gözümün önünden böyle. Burada airbagler, ayarlı emniyet kemeri mandalları ve tutamaklarımız var. Bunlar 4 tane ama askı aparatları koymamış Opel burada. Araçta baş mesafesi şöyle, yani şuradan bakarsak 5 parmak civarında. Benim boyum 1.78. Diz mesafesi de tam sınırda. Grubun diz mesafesi anlamında en zayıf olan modeli de bu model. Benim koltuğum belki 1-2 tık daha ileri çekilebilir ama rahat oturduğum pozisyonda bu pozisyon, onu söyleyeyim size. Ve şöyle açılamayan kocaman bir cam tavanımız var. Yine bu gruptaki diğer rakiplerinin tamamının cam tavanı açılıyor. Bu grup dediğim Peugeot, Citroen ve Opel. Ama mesela işte bir Qashqai'de de tavan açılmıyor. Onun dışındaki neredeyse tüm otomobillerde tavan açılıyor. Perdesi elektrikli bu arada. Ön tarafa geçelim. Burada kapılar arkaya göre biraz daha ağır. Ayna kapamalarımız var arkadaşlar. Şuradan da yönlendirebiliyorsunuz. Burası yumuşak bir plastikle bezenmiş. Yine şurası kumaş, burası deri. Şu kuşak da oldukça güzel gözükmüş. Kapı içi gözümüz Ford Mondeo'lardaki gibi genişmiş gibi duruyor ama içerisinde pek fazla bir şey almıyor. İçeri geçtiğimde bu sol ön koltukta derinlik ayarı mevcut ama sağ ön koltukta derinlik yok. İçine biniyorum. Burada şuralar yumuşak plastik. Şuralar yumuşak. Bu dikişler gerçek dikiş. Oldukça güzel gözüküyor. Şuralar ya üstü deriyle gerdirilmiş ama sert bir malzeme. Burada kalitesiz hissettirmiyor açıkçası. Otomatik farımız, havalandırma menfezlerimiz. Şu alt tarafta şöyle bir tane gözümüz var. Burada arkadaşlar otomatik uzun far sensörümüz yer alıyor. Hız sabitleyicimiz var. Yine kadranlarımız standart Opel kadranı. Şöyle anahtarımı takıp çalıştırayım. Şu şekilde bir kadranımız ve orta ekranımız var arkadaşlar. Menüler Türkçe gördüğünüz gibi. Şuradan menüler arasında geçişler yapabiliyorsunuz. 7.4 litrelik bir 275 km ve 38 km ortalama hızla yakıt tüketimi varmış ve 45.000 kilometrede bu otomobil. Ortaya geldim. Ortada burada bir ekran var arkadaşlar. Bu dokunmatik bir ekran. Şöyle bir menü tuşuna bastığımda projeksiyon diye bir özelliği var mesela bu arabanın. Cihazı USB ile bağladığınızda buraya yansıtabiliyorsunuz. Telefon, Bluetooth telefon vesaire. Onun dışında çok fazla bir detay yok. Altta burada dörtlü tuşu, yeri fena değil. Kilit tuşu burada. Şurada dijital tek taraflı bir kliması var. Alt tarafta şurada şöyle kocaman bir göz var. Bunun içerisinde bir tane USB çıkışı ve 12 volt çıkışı yer alıyor. Bunun arkasına geldiğimde burada çekiş kontrol tuşu, lastik basınç tuşu, şerit takip tuşu ve otomatik stop start tuşu yer alıyor. Bu otomobilde şerit takip mevcut arkadaşlar. Bu donanım paketinde. Aşağı indiğimde burada bir tane elektrikli el freni görüyorum. Şurada iki tane bardaklık yeri görüyorum. Bunu çıkartabiliyorsunuz ve şöyle altında bir desteği var.
Şöyle bunu da açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu alan yerinden çıkınca bura kocaman bir yer oluyor. Bu arka tarafta ileri geri oynayabilen ama yukarı aşağı ayarı olmayan deri kaplı bir torpido gözü var. İçerisi de epey bir küçük. Sağ tarafa geçtiğimde burada şöyle ışıklı bir torpido gözü var. Biraz yamuk yumukça bir torpido gözü bu torpido gözü. Yukarı çıktığımda yukarıda burada ışıksız makyaj aynaları ve otomatik kararabilen iç dikiz aynası. Şurada da perde tuşunu görüyorsunuz. Grandland X 1.6 dizelin iç ve dış detayları böyleydi. 300 bin liranın altına bulabildiğiniz bu otomobili bir de sürüşte görelim. Bakalım ne yakıyor, nasıl gidiyor bu 1.6 dizel motorla birlikte. Bunları hep birlikte test etmiş olalım. Hadi gidelim. Bu elektrikli el freni kendi çekip kendi bırakabiliyor. Bu arada direksiyonun derinlik yükseklik ayarı da var arkadaşlar. Aracın içerisine ilk bindiğimde hissettiğim şey şu. Otomobilin direksiyonu biraz ağır ve yani yönlendirme olarak ağır değil. Hafif ama direksiyonun kendinde bir böyle bir ağırlık hissiyatı var. Premium bir arabaya biniyormuşsun gibi hissediyorsun bu direksiyonla bu otomobili kullandığında, dokunduğunda. O ciddi manada hoşuma gitti. Onun dışında konsolun bu tasarımı ta ilk nesil Insignia'lardan beri bilirsiniz, böyle komple bir tasarım olur Opel'lerde. Şuradan beri gelen böyle komple. O tasarım dilini korumuşlar. Açıkçası o çok hoşuma gitti benim. Onun dışında aracın arkaları bağımsız süspansiyonlu gelmiyor yine. Bir Opel olunca tabii bağımsız süspansiyon ben açıkçası isterdim. Hani baba da eski Opel'ci falan olunca bağımsız süspansiyon insan arıyor. Ama yine bağımsız süspansiyon olmamasına rağmen bence 3008 ve C5 Aircross'un ikisinden de bir tık daha iyi yol tutuyor bu araba. Bu neye bağlı bilmiyorum ama tabii ki her firma bu platformu aldığında kendi mühendisleri bu platformlar üzerinde çalışarak otomobil üretiyorlar. Ha ben şunu söyleyeyim, bu otomobilde ve günümüzde üretilen bu tarz ortak otomobillerde bu çalışmanın minimum düzeyde olduğunu düşünüyorum. Bunu arabaların bagaj kapağının içerisinde bile anlıyoruz. Yani bütün her şeyin yeri konumu bile birbiriyle aynı. Ha bagaj dediğiniz bir kaplama sonuç olarak oturtup bırakıyorlar. Bu da maliyet odaklı bir şey ama eskiden bazı otomobillerin platformları ortak olsa bile içerisindeki birçok şey farklı olurdu. Günümüzde durum maalesef öyle değil arkadaşlar. Aracın süspansiyonlarından devam edeyim. Bu gruptaki 3 ortaktan yani C5 Aircross, 3008 ve Grandland X'ten en sert olanı bu araba. Aşırı derecede bir sertliği yok. Tabi bu baz paketindeki jantlarıyla beraber iyi ama yine de içlerinde en sert olanı bu. Koltuk yapıları da diğerlerine göre biraz daha sert bu arabada. Hani bu üçü arasında en rahatı C5 Aircross, ondan sonra 3008, ondan sonra ancak bu araba gelir. Hatta benim Qashqai'nin koltukları da bu arabadan bir tık daha rahat. İçerisine bindiğimde konsol bir tık böyle dar gibi geldi. Aslında bu bağladığım çubuğun açma germesinden baktığım zaman o öyle bir darlık yok. Ama içerideki tasarımdan dolayı böyle hissettim açıkçası. Aracın direksiyonu bir tık kendi boyutuna göre küçük. O da bana güzel hissettirdi. Yani mesela bir 3008'e bindiğimde biraz fazla küçük direksiyonu veya işte 508'de mesela öyle ama bunda mesela tam böyle kıvamında bir direksiyon var. Aracın yalıtımına gelecek olursak motor sesi bu 1.6 dizel. Peugeot grubundaki arkadaşlarında bu arabanın bir tık daha sessiz gibi. Bunda biraz daha ses geliyor ama yolda giderken ses gelmiyor. Ben bu 1.6 dizellerin karakterini 1.5 dizellere göre daha fazla seviyorum. Çünkü mesela şu an 130'da gidiyoruz 2500 devirde. Tık ses yok motordan. Sabit hızlarda giderken çok sessiz bu motor. Düşük devirlerde giderken sessiz ama işte rölantide beklerken sesli mesela. Dizel olduğunu net bir şekilde anlıyorsun. Özellikle böyle akşam falan bir yerdeysen, sessiz bir yerdeysen baya baya böyle bir şey yapıyorsun. Şerit takibi her çalıştırdığınızda kapatmanız gerekiyor. Mesela benim arabada bir defa basıyorum, kapatıyorum. Bir dahaki çalıştırmamda kapatmama gerek yok. Mesela şu an 6. viteste 150'de 2500 devirde gidiyorum ve motor sesi yok. Sadece rüzgar ve yol sesi duyuyorum arabada. Araçta arkadaşlar rüzgar sesi, bugün rüzgarlı da bir havadayız. Yaklaşık 110 km hızdan itibaren duyuluyor ve yol sesi de yani var ama mesela bir Japon rakiplerinden iyi, benim Qashqai'den iyi. Ama çok da iyi mi derseniz çok da iyi değil. Yine bu anlamda da 3008 bir tık daha önde bu otomobile göre, onu söyleyeyim. Tiguan zaten yalıtım olarak güzel. 3008 bence bu sınıfın en iyi yalıtılmış otomobillerinden bir tanesi ve bundan da bir tık daha güzel. Bunun hani yol sesi diğer otomobillere göre mesela işte dediğim gibi benim Qashqai'den bir tık iyi. Yani ikisi arasında böyle şu iyi bu iyi diye de seçmekte zorluk yaşarsın. Rüzgar sesi de bu grupta yine en fazla gelen araba bu araba. Tabii şimdi şunu söylüyorum. Yani üst üste bir şeyler söylüyorum. Şöyle diyebilirsiniz ya arkadaş sen de arabayı ne gömdün be falan diyebilirsiniz ama grubun en güzel tasarlanan arabası bu araba ama ya en uygun maliyetli olan da bu. Bu eksikliklerin olması gayet normal değil mi? Bu yıllarda üretilen bir işte 3008'e baktığınızda bunun arasında 20 bin lira fiyat farkı var. Böyle donanımlı aldığınız zaman. Doğal olarak bu 20 bin lirayı da bir yerlerden kırpmalar lazım. Babasının hayrına vermeyecek bunu. Bu da bu tarz yerlerde gözümüze çarpıyor ama yine de bu otomobilin direksiyon tepkileri ve yola oturuşu, yol tutuşu diğerlerine göre bir tık daha iyi hissettiriyor açıkçası. Onu da söyleyeyim. İçerisinde bir su algısı var bu arabanın ama biraz daha dediğim gibi bu konsoldan dolayı küçükmüş gibi hissettiriyor. Anca bir arabayla yan yana gelmen lazım ki daha çok böyle bunu hissedebilesin. Dortmund Airport yoluna geldik arkadaşlar. Burada şu an gazlamaya başlayacağım ama başlamadan önce şunu söylemem gerekiyor. Lastiklerimiz Petlas marka. Asfalt durumuna göre, şu anki hafif yumuşamış sıcak havadan sonraki asfalt durumuna göre tutuşu biraz zayıf. O şekilde başlayacağım. Çünkü lastikler biliyorsunuz otomobilin yol tutuşunda çok önemli bir unsur. Dip gaz yaptım. Sardık hemen. Hala sarıyor. 60. Hatta neyse kapatmadık. Devam edelim. Böyle yapıyoruz hep. 100. 122. Yokuş çıkıyoruz. Hiç ayağımı gazdan çekmedim. 130. Hala ayağımı hiç gazdan çekmedim. 136. Şunu da bir tık daha kısalım. 142. Tabii ağır bir arabayla birlikteyiz. 144.
Ve 146 kilometre, 148 kilometre hızla burayı tamamladık arkadaşlar. Turbo benzinler buralarda 180 civarlarında falan görüyor. 115 kilometre hızdayım. Burayı geçiyorum. Şu batçıkta o çok rahat geçti ya. Hakikaten tutuş olarak Grandland güzel araba. Devam ediyorum. Direksiyon hissi de güzel. Grubun diğer üyelerinin direksiyondan daha iyi bu direksiyon. Hala dip gaz gidiyorum. 143 kilometre hızdayım. Bir de bugün aşırı bir rüzgar var. Araç bu rüzgardan etkileniyor. Normalde pek etkilenen bir araba değil. Ama ciddi fazla bir rüzgar var. 145. Burada birazcık fren yapacağım. 125 dip gaz yaptım. Bura yine biraz kör bir yer. Burada önümü görmek adına biraz fren yapacağım. Ve 102'de dip gaz yaptım. Bu arada frenlemeleri çok içgüdüsel. Sert basınca az bile bassanız hemen çok tutuyor fren. O manada frenlerini sevdim arabanın. Hafif arkadan geliyoruz şu an. Çok az. 120'de döndük burayı. Bu da biraz lastik kaynaklı. Çünkü dediğim gibi lastiklerimiz çok iyi tutmuyor. Ya bir otomobilde lastik gerçekten çok önemli bir şey. 106'da buraya girdik. Ya bu lastiklere rağmen <laughs> araba çok rahat takılıyor yani. Hiç şeyi yok. Hafif bir arkadan gelme. Dortmund Airport yolu burada hissettim ben geleceğini. Çünkü lastikler dediğim gibi güzel ama araba dengeli bak, ESP falan girmedi. Arka falan hafif kaydı. Kendi direkt toparlayabildi. O manada güzel. Mesela bu araba 1.6 dizel 120 beygir. 300 torku var. Opel grubunun 136 beygir 300 torklu makineleri de buralarda böyle gidiyor. Açıkçası ben böyle bir verim hesabı yaptığım zaman biraz kızıyor Opel'ciler bana ama abi hakikaten 136'lıkla bu 120'likler arasında ciddi bir fark yok. Şu an 118 kilometredeyiz. Dip gaz. 1.4 i20 burada 70'i geçemiyordu. Ciddi bir yokuş burası arkadaşlar. Burada şimdi 120'de gidiyoruz. 4. viteste. Bir kulakçığımız falan yok bu otomobilde. Sadece manuel modu var şanzımanın üzerinde. Şöyle sola çektiğim zaman oluyor da. 121. Hala ayağımı gazdan hiç çekmedim. Tam bir performansını görelim bu motorla. Evet, düze geldik. 135, 141, 150, 156, 169, 171, 175. Hala ayağımı hiç çekmedim. Burada ortalama 150 beygir, 160 beygirlik turbo benzinli makineler 200'ü falan görüyor. 177'de hafif fren yaptım. 170'te buraya girdim. 175, 180. Vallahi çok güzel oturuyor burnu yola. 182. 182 kilometrede burayı da bitirmiş olalım. 6. viteste 160'ta 2500 devir bantlarında gidiyor. Devir oranları da gayet güzel arabanın, hiçbir sıkıntısı yok. Şurada mesela bir fren yapayım. Yaptık, yaptık, yaptık. 109 dip gaz yaptım. Bir ara hızlanma. Şanzıman bir tık geriden tepki veriyor. Tork konvertörlü olduğu için. Sağlam bir şanzıman ama bir tık tepkileri geç olabiliyor. 140 olduk mesela şu an. Ve 150 olduk. Ara hızlanmaları da gayet iyi. Sizi mahcup etmez, yolda bırakmaz. Kasılmazsınız yani bu arabayla yürürken, giderken. Ama inanılmaz bir performans da sunmaz. Şimdi bununla birlikte yakıt tüketimine gelelim. Yakıt tüketimi şehir içinde 7,5 litreler bandında geziyor. Çok böyle kışın karlı falan olursa 8'leri falan da görüyor ama PSA grubunun bir motoru olduğu için bir tık az yakıyor bu araba. Normalde mesela bunun işte normal 136'lık motor bu arabada olsun 9 litre civarında kesin yakar. Aynı senaryoda bunun 8 yaktığında o 9 yakar. Ortalama olarak şehir dışında da 5 litreyle gezebiliyorsunuz. 5-5,5 civarında. Çok gazlarsanız 6 falan yakıyor. Yakıtı güzel. Bence Grandland X fiyat avantajlı bir otomobil. Çünkü bu grupta bu motor ve şanzımanla alabileceğiniz en uygun araba bu. Enjoy donanımı da boş değil. Gayet iyi. 6 tane airbag saydım ben bu otomobilde. Yine aynı zamanda burada görüyorsunuz cam tavanımız falan da var. Ayna kapamaması, sabitleyicimiz. Ve NCAP'ten 5 yıldızı var bu arabanın. Gerçekten çok iyi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.